Merhaba arkadaşlar. Bugün Canik TTI 1 Combat Smoke modelini inceleyeceğiz. Uzun süreden beri bu tabancayı almak istiyordum. Yani Rivoal S modeliyle bunun arasına gidip geliyordum. Yapılan modifikasyonların sonucunda bu ürünün daha iyi olduğunu düşünerek bu tabancayı aldım. Şimdi kutu açılışı yapacağız. Yani iki şarjörle geliyor. Silahımızı bakalım. Biri 18 şarjör. Diğeri de 18+1 olmak üzere 18+19'luk bir şarjörlerle geliyor. Silahımız 9 milim. Kendinden kompansatörlü. Yani yapılan tepmeyi burada engelliyor. Üst tarafında Red Dot yuvası olan MO3 ve Trijicon uyumlu. Ben buna ilerleyen dönemlerde MO4 Red Dot alacağım. 90 derecelik tetiğiyle kaydırmaz, elcik ve arka tarafı uyumlu. Burada şeyler var. Aynı zamanda Red Dot alt tabanları da mevcut. Kutunun içerisinde eğer Red Dot alırsanız buraya yer açmışlar. Buralara koyabilirsiniz. Silah bu şekilde. Yani ben gayet sevdim. Hem uzun atışlar sonucu namlunun soğuması için buraya delikler açmışlar. Hem güzel gözüküyor. Ve bu bronz işlemeler ve namludaki böyle namluyu ova, yani etrafında böyle izler bırakmışlar. Çok güzel duruyor. Kutunun devamına bakalım neler varmış. Kutunun alt kısmını kaldırdığın zaman Tarank Tactical'a ait bir tane, ne diyorlar unuttum adını. Altın var. Bir adet dış kılıf çıkıyor. Yani hızlı atlarda gayet uygun. Direkt alıyor yani, çok güzel. Yani yanlış hatırlamıyorsam burada yazıyor olması lazım. Şimdi belli her fişeğin içerisinde belli bir grain değeri var. Bu 124 grain'den sonra eğer takmak isterseniz bu icra yayını takabilirsiniz silahınıza. Ekstradan bir icra yayı vermişler. Bazı fişeklerde yani 124 grain üstünde eğer kullanmak isterseniz bunu taktığınız zaman silahınızda herhangi bir tutukluk veya herhangi bir şey yapmaz. Harbisi çıkıyor. Silah temizleme aparatı çıkıyor.
Bir adet yağ çıkıyor. Yani silahın kullanım kılavuzuna bakalım neler var. Şimdi burada şurada küçük bir aparat veriyor. Canik takım kutusu diye geçiyor. Bunun içinden şöyle ileri doğru ittirdiğimiz zaman aparatlar çıkıyor. Bunların ne işe yaradığını anlatıyor bize. Ne demiş? Canik TTI arayüz. TTI 1 Combat 1 ve 2 3 uyumlu olmak üzere optikler vardır falan filan. Silah sökme takma olayını anlatmış. Şarjör çıkar. Silahın sökümünü gösterelim. Silahımızı kontrol edelim. Boş bir yere düşürüyoruz. Arkadaşlar şuradaki pimlerden yukarı doğru, yani aşağıdan da bastırabilirsiniz. Yukarıdan da bastırabilirsiniz. Bastıktan sonra silah ayrılıyor. Burası üst kapak. İcra yeri. Namlu. Bak namluyu size şimdi burada şöyle bir şey var. Kompansatörden dolayı direkt çıkmıyor. Kompansatörde şu yandaki veya öndeki kompansatörü daha sökmedim ama yandaki veya şu öndeki vidayı sökerek açılır. Bu yan taraf. Büyük ihtimalle şu önden açılıyor. Şu şekilde size göstereyim. Yani çok güzel yapmışlar. Onun haricinde silahın gövdesini göstereyim. 90 derece tetik var. Tetik yayı gayet güzel. Bir dakika, yanlış taktım. Haydi. Ha bak, eğer böyle bir sıkıntı olursa, tamam mı? Ben de daha önceden sarsılmaz olduğu için ben bu şekilde taktım. Eğer böyle bir sorun olursa, tamam mı? Şuradaki mekanizmayı ileri doğru bastığın zaman açılıyor, tamam mı? Diğer türlü istediğiniz kadar uğraşın, tetiğe basın, oraya basın, buraya basın, açılmıyor, tamam mı? Başınıza böyle bir şey gelirse, daha önceden bende SFX'te olmuştu. Buraya bastığınız zaman kurtarabilirsiniz.
Silah şu burada bulunan yuvadan geçirip geriye doğru oturtturduğunuz zaman silah hazır hale geliyor. Yani benim elime uyuyor. Buraları biraz da uzatmışlar ve çift taraflı yapmışlar. Bence mantıklı. Hem sağ el hem sol el kullanımı var. Yani tetikteki istinat boşluğuna bakalım. Silahımızı tekrar tetik düşürmeden önce kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şarjör yok. Size de göstereyim. Atım yatağı boş. Tetik düşürdüm. Tetik düşürdüm diyorum. Üst kapak düşürdüm. Bir daha kontrol ediyorum. Şimdi yavaşça çekiyorum. Buraya kadar istinat boşluğu. Hafif dokunduktan sonra patlıyor. Bir daha çektim. Çok güzel. Yani ben hep ya bu silahı almamın ya daha doğrusu hani Canik markasını almamın en büyük özelliklerinden biri tetiği yani. Hani diğer markaların çoğu bu tetik olayını başaramıyor yani. Ya çok sertler. Yani çok sert olduğu için mesela bak namlu yani şöyle göstereyim ben size. Daha şöyle gösterebileyim bak. Namluda herhangi bir titreme olmuyor. Yani bu şekilde yavaş atışlarda mesela rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Reset mesafesine bakalım. Dur bir daha baştan göstereyim. Şimdi arkadaşlar tetiğe bastıktan sonra elimi çekmeyeceğim. Tekrar üst kapağı kurup tekrardan bakacağım. Bu şekilde reset mesafesine bakacağım silahın. Ateş ettim. Tekrar bıraktım. Hemen alıyor. Bak bir daha gösteriyorum. Çok hafif bıraktım. Şöyle göstereyim. Aldı. Hemen ateşliyor. Bir daha gösteriyorum. Saldı. Yani bunun da ya tetikteki yolun uzun olmamasının bizim için avantajların biri de double veya işte triple atışlarda hızlı bir şekilde fişek girişlerinin mesafesi çok fazla olmadan daha isabetli atışlar yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi üstünde gece görüşünü sağlayan bir arpacık var. Yani gezdi de olsa aslında güzel olabilirmiş ama yani geceleri aslında şöyle bir şey var yani. Adamlar taktiksel bir şey yapmış aslında. Red Dot gibi düşünebilirsiniz yani sadece arpacığa bakarak geceleri arpacıya odaklayarak atış yaparak aslında ortalama olarak gidiyor yani. Yani dediğim gibi yüksek şarjör düşürme mandalını yükseltmişler. Buralara kaydırmaz koymuşlar. Şarjör daha rahat uysun diye olsun diye buraya ne koymuşlar? Adını unuttum. Magwell herhalde diyorlardı buna ya. Magwell koymuşlar. Yani silahın tasarımı, dizayn çok güzel.
Yani bu şekilde arkadaşlar, sorunuz olursa bekliyorum. Ya bu silahın aslında ben altın rengini de almayı düşünüyordum. Ama altın rengi çok sırıtıyor. Hani siyah ve işte bronz karışımı, hafiften gümüş gümüş detaylar da var arada. Hani bunu sevdim. O yüzden aldım. Hani büyük ihtimalle bunun TTI 1 Combat'ın üstüne yeni modeller zamanla gelir ama o zamana kadar en azından kullanabileceğim, kendimi geliştirmek istediğim bir tabanca almak istedim. Yani fiyat performans olarak bence güzel bir tabanca. Yani Rivales'ler falan aslında onlar, bunun alt tarafı polimer, üst tarafı çelik. Onlar komple çelik. Aslında onlar da güzel tabancalar ama yani ben sivil kullanımda da kullanmak istediğim için bunu tercih ettim. İlerleyen dönemlerde hani sivil kullanım için bir küçük Canik'in kompakt modelleri MC9 gibi kompakt modellerini almayı düşünüyorum ama şu anda biraz bu işler bütçe olduğu için şu anda pek düşünmüyorum yani. İlerleyen dönemlerde ama küçük bir kompakt tabanca da almayı planlıyorum. Yani sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani son olarak ben de bir tane Olight'ın PL Pro modeli var. Bunu da, bu fenerimizi de alt kısma koyacağız. Üst tarafa da bir tane M4 Red Dot takacağız. Silahın Yani silahın benim kullanımım bu şekilde olacak.